Evet, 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 evet. Maalesef arkadaşlar yine Orta Doğu'da üzücü şeyler yaşanıyor. Suriye bir türlü bir e, huzura eremedi gitti. Bu defa da İsrail'le başı dertte Suriye'nin. Tam hani e, insanlar sevindi, e, Suriyeliler geri dönüyor ülkelerine falan dedik hatta. Ee, bir tam rahata, huzura erdiler, eriyorlar. Başlar şimdi düzelmeye, yeniden yapılandırırlar, düzelirler derken şimdi bir de İsrail fırladı başlarına. Hani Benjamin Netanyahu hani başlarına bela oldu gibime geliyor Suriye'nin maalesef. Maalesef. Ama oldu. Ee, şöyle bir şey var. Ben bu Dürzi diye bir topluluk varmış. Suriye'de varmış. Hatta İsrail'de de bir miktar varmış. Ya ben bunları bilmiyordum sanki ya. Hani e, ya duyduk da nereden duyardık? Türkçe'de hakaret anlamında vay Dürzi var, vay derlerdi değil mi? Bir, biri bir tuhaf bir uyanık bir kurnazlık yapınca ama kötü niyetli bir kurnazlık yapınca Dürzi'ye bak sen. Vay Dürzi vay derlerdi. O bir sözdür yani halk deyimidir. Ben o şekil bilirdim yani. Demek ki öyle bir ırk millet varmış bu arada. Bunu da bu haberler yayıldı internette şu anda. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi Suriye'nin e, İsrail'e yakın bölgeleri, e, güneyi oluyor değil mi aşağıları? Ha, güneyleri, güneyi. Orada Dürziler silahlıymış, silahlanmış anladığım kadarıyla kendilerini korumak için ve aa, bu Suriye'nin şu anki yönetiminin ordusuyla çatışmaya girmişler. Gelen haberler enteresan. Gelen haberler biraz daha Dürzilerin hani bile isteye saldırdıklarını falan şey yapıyor. Hani sanki bu Benjamin Netanyahu'nun parmağı var da şunlara bir saldırın da biz de bu Dürzileri koruyacağız diye gereksiz şey yapalım. Ee, oradan ayıralım, koparalım gibisinden bir e, çok enteresan ve bana şunu düşündürttü. Hani ya bu e, Joe Biden çok bir yetersiz bir başkandı Amerika'da. Sonrasında Donald Trump geldi ve Donald Trump full şey yaptı. Full support, full destek. Full support yaptı Benjamin Netanyahu'ya. Hani bu Amerikan başkanları e, boş bul boş ya Amerika'daki başkanlık koltuğu bir nevi boş gibi bazı konularda. İsrail ne dese oluyor şu anda. Hani yok canım o kadar da değil daha neler falan diyen kimse yok. Hani adam dese ki ya Filistinleri toplayak, büyük bir mancınığa koyak uzaya fırlatak dese bu Benjamin Netanyahu. Trump diyecek eğer iyiymiş falan diyecek adam neredeyse. Yerine de gökdelen dikeriz, emlak şeyi dikeriz diyecek neredeyse adam. Yani ben şunu düşündüm. İster istemez aklıma bir sürü kırk, kırk tane tilki düştü. Aklımda dolaşıyorlar. Hani, hani derler ya aklında kırk tane tilki var. Hiçbirinde kuyruğu birbirine değmez. O nasıl atasözü lan? Kafamda kırk tane tilki dolaşıyor. Hiçbirinin kuyruğu birbirine değmiyor falan. Neyse.
Acaba diyorum bu Amerikan başkanlarının, Amerikan başkanlığı koltuğunun bir nevi boş kalmasından mı fırsattan istifade İsrail bu Benjamin Netanyahu bu kadar ileri gidiyor? Yoksa tam tersi Joe Biden'da, Donald Trump da bunlar yapılacak diye mi getirildi? Hani ve maalesef iş şuraya çıkıyor. O zaman Amerika Birleşik Devletleri denen yere Benjamin Netanyahu mu yönetiyor? Ben, bu benim kafamda iyice bir soru işaretine dönüştü. Hani çok ilginç bir şey. Ee, çok yani Amerika tam artık açıktan ya eskiden biz böyle de bir ülke olsun bu insanları biz koruruz falan diyorlardı. Her seçilen Amerikan başkanı İsrail'in güvenliği bizim için önceliktir diyordu da. Bu dönemde bir değişik oldu yani abi, adam İsrail'in güvenliğini bıraktı, İsrail'in genişlemesi bizim için önceliktir demeye getiriyorlar. Nasıl bir döneme denk geldik, nasıl bir dünyaya denk geldik diyeceğim de o zaman da bin dokuz yüzlerde yaşayan Birinci Dünya Savaşı'nı dönemini yaşayan insanlar da bana diyecek. Ulan sen gene en azından arada bilgisayarda video oyunu oynadın, film dizi izledin lan. Bizim öyle zevklerimiz de yoktu. Biz de Birinci Dünya Savaşı neler neler gördük diyecek. Yani insanlık, yazık lan bu insanlığa. Gerçekten yani hiçbir zaman yani huzur içinde dediğimiz zamanlar bile yüz sene sürüyor mu acaba? Hani bak Avrupa Birliği ülkeleri de öyle yani. Avrupa Birliği ülkeleri bu Avrupa Birliği kurulduğundan falan filan. Ne zaman? bin dokuz yüz kırk beşlerde işte canlı okunmuş. Avrupa Birliği ülkeleri birbirine girmişti. İkinci Dünya Savaşı. Sonrasında işte kırk beşten iki bin senesine, iki bin hadi yirmi diyelim. Kaç sene? altmış yetmiş sene çok fevkaladen de fevkinde güzel hayat yaşadı Avrupa ülkeleri. E şimdi de Ruslar gelecek falan diye üç buçuk atmaya başladılar. Hani maga be ya bu dünyanın hali ne olacak kardeşim ya. Tabii en ezilen ne galiba Orta Doğu oluyor anladığım kadarıyla. Şeyde mesela savaş yok. Bu Brezilya, Meksika taraflarında falan. Ama orada da devletler çökmüş. Karteller bir nevi tozu dumana katıyor. Hani karteller hayatın içine diyorlar. Ya bu insanın başı beladan kurtulmuyor gerçekten ya. Harbiden. Neyse ama ya bu şey güzeldi be. Bu hava iyiydi. Hani Suriye'de bir iyi kötü bir düzen sağlandı. Artık bitti. Yeni bir devlet kuruluyor. Hatta buradaki Suriyeliler de yavaş yavaş geri dönmeye başladılar falan. İyi bir havaydı. Keşke devam etseydi ama görünüşe göre İsrail durmayacak.
Bu Benjamin Netanyahu durmayacak. Ben bu adam İsrail'in başında olduğu sürece abi daha çok uğraşacağız. Biz bunları çok daha dinleyeceğiz maalesef. Evet, ne diyelim abi, hayırlısı ama yani kötü yani bütün elinde büyük güç olan insanlar şu an merhametsiz ve zalim bir halde. Umarım iyi olur. Neyse, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ben düşünüyorum yani kafama takıldım. Amerikan Başkanlığı'nın bu Benjamin Netanyahu Amerikan Başkanlığı koltuğunun bir nevi boş olduğunu fark etti de fırsattan mı istifa ediyor, istifade ediyor? Çünkü dünya siyaseti konusunda Joe Biden'ın koltuğu boştu yani bir nevi. Donald Trump geldi, şimdi o koltuk boşuna boş oldu. Hani herhangi bir merhametli bir insanı bir oraya otursan doğru ya o Filistinlileri sürelim gitsin biz oraya bina dikeriz bir sürü, orası tam turistik yer güzelmiş demez abi. Normal bir vicdana sahip insan onu söyletemezsin. Anormal bir vicdan yani. Ve kadersizlik, neyse. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu, bu adam fırsattan istifade mi ediyor? Yoksa fırsatları kendileri mi yaratıyor? Yani Amerika'nın başına kendi istekleri adamları mı koyaraktan yapıyor? Yani o zaman yeni dünya düzeninde bir yerde bir savaşı kazanmak, bir başka ülkeye girmek, bir şeyleri elde ele geçirmek falan filan kilidi Amerikan başkanlığını ele geçirmek, Amerika'da kendi adamını başkan yapmak o zaman. Yani sanki bana Benjamin Netanyahu Amerikan başkanlarını, şu, şu son iki başkanı Benjamin Netanyahu yönetiyormuş gibi geliyor bana şu an. Evet, neyse. Yorumlarınızı yazın arkadaşlar videonun altına. Gerçekten iç karartıcı bir dünya düzeni şu an. Her yönden iç karartıcı ya.